Kesinlikle düşünmüyorum. Zaten demin MHK Başkanı hakkında da düşüncelerimizi dile getirdim. Yabancı VAR'ın devam etmesi gerekiyor kesinlikle. Yabancı hakem konusunda da Fenerbahçe'nin duruşu nettir. Defalarca da bu konuda fikirlerimizi beyan ettik zaten.
Fark 2 puan, şampiyonluk yarışı için neler söylersiniz? Baktığınız zaman taraftar da bugün hiç susmadan geriye düştüğünüz zaman bile desteğini sürdürdü.
Evet, yani Allah'tan ümit kesilmez. Tüm maçlarımızı kazanmak için her şeyi yapacağız. Rakibimizin puan kaybetmesini bekleyeceğiz.
Burak Bey, siz kaygılarınızı dile getirdiniz. Bundan sonra bu konuda federasyona, MHK'ye gidip bir görüşmede bulunacak mısınız? Fikir beyan edecek misiniz? Mesela Beşiktaş maçı için bir yabancı hakem talebiniz bir daha olacak mı?
Demin de söylemiştim zaten, yabancı hakem konusundaki kararımız bizim ilk günden beri net. Tabii ki isteriz, çok gerçekleşeceğini sanmıyoruz. Ziyaret konusunda da kendi aramızda bir istişaresini yaparız. Gerekli görürsek tabii ki ziyaret ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Evet, sağ olun, iyi akşamlar, teşekkür ediyorum.